Allah nasip ederse Küresel Sumud Filosu'yla Gazze yolculuğumuz başlıyor. Gazze ablukasını kırmak için çıkacağımız bu yolda sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Sizin dualarınıza ihtiyacımız var. Nasıl yardım edebilirsiniz? Sosyal medya hesaplarınızdan Küresel Sumud Filosu'nu, Umut Gemisi'ni paylaşmanız, etrafınıza duyurmanız, sık sık paylaşmanız, bu sese ortak olmanız, Gazze'deki kardeşlerimizin sesine ortak olmanız, onların sesini duyurmanız bizler için çok önemli. Bu filo amacına ulaşacaksa sizin paylaşımlarınızla ulaşacak. Umut Gemisi eğer amacına ulaşacaksa sizin dualarınızla, sizin desteklerinizle ulaşacak. Bizler Gazze'ye yola çıkarken sizlerin duasıyla yola çıkacağız. Biz giderken Gazze'ye tabii ki gitmek isteyen on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanımız var, kardeşimiz var. Bunu biliyoruz. Ama biz giderken şunun da farkındayız. Sizlerin duasını, selamını götürüyoruz. Ve biz sizin dualarınızla oraya gidiyoruz. Sizin duygularınızı biz içimizde taşıyarak Gazze'ye gideceğiz inşallah. Oradaki kardeşlerimize ulaşmak nasip olursa tek tek selamlarınızı da göndereceğiz. Sosyal medya paylaşımlarınıza fazlasıyla önem verin ve lütfen sosyal medyada sık sık, bıkmadan, usanmadan Küresel Sumud Filosu'nun çıktığı yolculuğu paylaşın. İnsanlara duyurun. Unutmayın, duyurduğunuz ses Gazze'li mazlumların sesi olacak. Duyurduğunuz ses bu ablukayı kıracak olan ses olacak.